Herkese merhabalar. Queen's Park Rangers kariyerinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Son bölümde ne yapmıştık? Dostluk kupasını kazanmıştık. Sezona kupayla başlamıştık ve iki tane lig maçı yapmıştık. Bir tanesini ilkinde berabere kaldık. İkincisinde yenmiştik 1-0. Bakalım şimdi bu bölümde de hız kesmeden devam edeceğiz. Birkaç tane oyuncu izlettirdim. Birkaç tane oyuncu transfer listesine ekledim. Onları da size gösterip daha sonra hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Bu bölümü bu arada en son attığım bölümün arkasına çekiyorum hemen. O yüzden oyuncu önerilerinizi, yani o videoya yazacağınız yorumları ben henüz görmedim. 5. bölüme görürüm anca. Şimdiden yüklenmeyin boşuna. O yüzden daha görmemiş olacağım. Hemen size transfer listesine eklediğim oyuncuları göstereyim. Şöyle transfer listesi. Tom Carroll'ı ekledim. Zaten 28 yaşında. Zaten eklediklerim genelde 23-24 yaş üzeri oluyor. Bunlar fazla bir gelişim göstermeyecek ve değerleri de iyi. O yüzden bunları satıyorum. Zaten hepsi kadro dışı. Bakalım birkaç tane de oyuncu izliyorum. Özellikle bunu izledim. Güzel bir kanat. Bu da var. Bunu izleyemiyorum daha çünkü şey yetmiyor. Yetenek avcısı yetmiyor. Onun bir tane daha mı almamız lazım? Bazılarını çünkü izletebiliyorum. Bazılarını izletemiyorum. Bir tane orta saha var Beşiktaş'tan. Bissouma, bu zaten iyi bir oyuncu. Bu gelirse çok iyi olur. Bu da orta saha. Yani potansiyeli iyi duruyor. Yani referans aralığı daha doğrusu, potansiyel değil. O aralıklarda diyor ama güzel bir iki yönlü orta saha gibi duruyor. Bir tane de sizin öneriniz vardı. Dane Scarlett diye. Bunu oynatırsak, böyle kiralarsak falan full 88 oluyormuş galiba. Bakalım yani şimdilik böyle. Hemen ilerleyelim. Bir tane EFL Cup maçımız var galiba. Aynen, kupa maçımız var. Bunu direkt Preston'da şu anda ligde 10. biz 9.'uyuz. Ben bunu direkt simüle edeceğim. Ne olacağını görmek istiyorum. Hızlı simüle et. Bakalım ilk mağlubiyetimizi alacak mıyız? Evet, ilk mağlubiyetimizi aldık. Penaltılarda gitmişiz. Olsun, yapacak bir şey yok. Buradan oyun planına geçebiliyor muyuz mesela? Dengeli dengeli. Tamam, dereceler. Kim ne yapmış? Penaltıcıları gösteriyor. Onun dışında başka maç göstermiyor musun? İlk kısımları göstermiyor mu acaba? Yok, oraları göstermiyor. Tamam. Elendik mi? Galiba elendik mi şimdi? Ben anlamadım. Oyuncu sohbetimiz varmış. Ney bu? Beni Preston maçında forma giyebilir miyim? Önümüzdeki Preston maçında. Bunu ben görmedim mi acaba? Direkt maça mı geçtik? Şaşırdım ama aslında da mutlu oldum. Evet, seni başka takıma gitmen daha iyi olur. Tamam. Selam hocam, bana aynen senin de başka takıma gitmen daha iyi olur.
Bu şekilde talepte bulunma. Aynen, talepte bulunacak konumda değilsin. Biraz sert. Biraz sert olmamız lazım. Biz şimdi bir şey diyeceğim. Elendik mi kupadan? Birinci tur diyordu çünkü. Büyük bir ihtimal elendik ya. Bakalım bir. Müsabaka seç. Evet. Kupadan elenmişiz. Aynen. Tamam, sorun değil. Ya o bizi yorardı zaten ilk başta. Devam. Evet, şimdi yine Preston'la maçımız var ama bu sefer lig. Yine simüle edelim. Bu sefer nasıl yapsak? Şöyle bir deneyelim bakalım. Bunu geçen bölüm yapmıştım. Onunla ilgili de dediğim gibi daha bu videoyu arkasına çektiğim için yorumlarınızı göremeyeceğim. Yani göreceğim ama aslında bu videoya yetişmemiş olacak. O yüzden artık 5. bölümde hepsini dikkate alırım. Bunu peki şey yapamıyor muyuz ya? Bunu daha da hızlandıramıyor muyuz? Öyle bir şey olsa çok güzel olur ya. Gençler sıkıştırmayın orada topu. Biraz kanatlardan. Yetenekli oyuncularımız var. Çok iyi. Çok iyisin. Evet. Ver. At. Da abi müthiş bir gol. Okereke. Müthiş bir organizasyon. Güzel. Takım şu anda fena değil. İstatistiklerde bir kalalım. Bir şutumuz. Beyler gol yedik. Ama böyle olmaz ki.
Goal for Preston! Number 12, Paul Gallagher.
Preston bizi zorluyor. Kupadan da etti zaten. Bu ama şey modunda yani simüle modunda takım iyi olursa genelde yeniyor değil mi? Yani karşınızdaki rakipten iyi olduğunuz zaman genelde yeniyor. Yani benim oyuncularım şimdi bundan daha iyi olursa rahat yenerim ben bu takımı.
The stadium is a family-friendly environment and only soft drinks will be taken into those seats.
Öyle tahmin ediyorum. FM modu gibi. Yani tabii istisnalar oluyor da bazen.
Thank you for your cooperation.
Çok iyi döndün. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Jan Prince. Harika. İlk yarı bitsin direkt şey yapacağım. Sonuca geçeceğim. Bir ilk yarıyı görmek istiyorum. Bir de bu süre gerçek maçtakiyle aynı mı ya? Bence değil. Biz daha bence maçta olsak şu anda 15. 20. dakikada falandık ya. Tamam, ilk yarı zaten bu atakla birlikte bence bitecek. Bir tane daha atabiliriz. Bence takım iyi oldu bence bu takıma 4-4-2 ya. Oyuncuları çünkü 4-4-2'ye çok uygun. Yani ben kendim 4-4-2 veya şey seviyorum diye seçmedim bu taktiği. Mesela ilk 4-2-2-2 oynuyordum zaten. Baktım o uymuyor. 4-4-2 yaptım. Sonuca geçelim. Güzel. 2-1 kazandık. Temiz.
Şut 2 şut. Tamam, çok şey bir maç olmuş zaten. Kısır bir maç olmuş. Gayet iyi devam ediyoruz ligde. Şu anda çünkü efsanevi modunda oynarsam çok şey oluyor ya. Yani ben de zorlanıyorum. Biraz da sıkıcı oluyor. Ya aslında yine baş ediyoruz ama biraz sıkıcı da olmuyor değil. O yüzden bu tarz maçları simüle edeceğim. Bol için transfer teklifi var. Bakalım. Bunun değeri 1.500, 1.850'ye Alanya Spor. Tamam. 1.400 daha iyi bir rakam isteyebilirsiniz. Tamam abi, isteyelim. Bizim için uygun mu? Tabii ki yeni ücret 2100 demişti değil mi? 2100 yapalım şunu. 2400 yapalım bir. Ben bak merak ettim ne diyecek. Fakat bir sürü yapabileceğim en iyi teklif. Tamam, o zaman karşı teklif diyelim. Yeni transfer ücreti 2000 diyelim. Teklif yap. Bu nedenle istediğiniz gibi ödemeyi kabul ediyoruz. Tamam. İyi, oradaki rehberlik doğruymuş demek ki. 2000'e verdik bolu. Güzel. Bir işe yaramıyordu zaten. Çok yavaş bir kere yani. Bunun hızının artmasını bekleyeceğiz falan. 25 yaşında bir de. Bu adam hiç gerek yok. Alanyaspor'a hayırlı olsun. Evet, birkaç tane orta saha oyuncusu izletmiştim. Bunlar gelmiş. Tamam, şimdi bunlara bir bakalım. İki tane orta saha. Bir Buta'ya bakmıştık. Buta'nın durumu ne? Evet, 4400. Çok iyi bir adam. Çok iyi bir adam. Oo, hızlan ne oğlum öyle hızlanma, sprint hızı bu adam inanılmaz. Bu adam inanılmaz. Bu da izlenmiş. 6000 değeri var. Bu da çok iyi bir orta saha. Yani tam benim istediğim iki yönlü merkezi orta saha. Ve hangisiydi? Biri daha izlenmişti. Bir de Jonathan Anderson izlemiş. 22 milyon. Tabii bu ama Brighton'ın belliydi zaten. Bu bayağı iyi. Bunlar bizi aşar. Bunlar bizi aşar. Ama Buta mantıklı değil mi ya? Yani bizim orta saha eksiğimiz var. Maaşı da iyi. Buta'yı alalım ya. Buta bizim takıma çok iyi olur. Bunun şeyi kaç? Overall'ı kaç? Genel overall'ı kaç bunun acaba? Transfer merkezinde bir listeleyelim. Buta'yı alabiliriz. Buta nerede? Buta 73. Bir deneyelim hadi. Bir deneyelim. Satın alma teklifi götür. 4400. O yüksek bir şey istemezler umarım. Bayağı iyi ya. Aradığım sağ kanat yani. Sağ orta saha. Buraları geçelim. Transfer ücreti teklif et. Şimdi bunu direkt 4400 yapıyoruz. Bir değerini verelim. Bakalım ne olacak.
4700 tamam, iyi iyi, 4700 iyi lan. Vallahi iyi. Biraz daha karşı teklif yapalım. Yeni transfer ücreti teklif et. Kral sen bunu bize 4.5'a ver. Ya da 4.550 bence iyidir. Hadi. Oo, ilan ettiğimiz fiyatı değiştirmeyeceğiz. O zaman kabul ediyoruz. Ben Buta'yı almak zorundayım çünkü sağ orta saham yok. Tamam. Şimdi Buta'yla hemen bir görüşme yapalım. Bunlara yetki ver de diyebilirim. Onlar da hallediyor gerçi. Yani buraları vakit kaybı olarak görüyorsanız. Kendisi beklenen sezon boyunca tabii ki. Tabii ki. Bizim de öyle. Kabul et. Şimdi sözleşme en az 3 yıllık. Tamam. Kabul. Serbest kalma bedeli tabii ki olacak. Olmalı yani. Bunu ben 10 yaparım abi. 10'a serbest kalır. Hadi bakalım. Çok iyi. Şimdi maaş işini konuşalım. Şu anki maaşı 15'miş. Ben bunu 15 16 verelim hadi. İmza primi de 10 ver. Ya da mesela imza primi verme ne olacak? Ben onu merak ediyorum. Tamam bak, boşuna imza parası vermedik abi. Tertemiz. Tamam. Buta şimdi geldi mi? Bence iyi bir oyuncu aldık ya. Bakalım Buta'ya. Vallahi geldi be. Buta çok iyi. Buta bir de 4-4. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Adamah'ı hemen kimin yerine alsak? Carroll hiçbir işe zaten Carroll şeyde. Bunu koy abi buraya. Tamam. Aurelio Buta. Tamam. Gelişim planı. Çok iyi oyuncu aldık. Ben söyleyeyim. 23 yaşında. İnanılmaz. Şimdi bunun hızı var. Şimdilik hıza gerek yok. Dengeli de çok gelişmediğini söylediniz. Defansif çalışma oranı ofansif yüksek yüksek. Biz ne aldık böyle ya? Aman Allah'ım. Şimdi bize ne lazım abi? Pası biraz. Pas ve dribbling istiyorum ben. Bu olabilir. Bu olabilir. Ama hızı artmıyor.
Bence budur ya. Kanat orta saha. Ya da bu. Açık oyun kurucu da olabilir. Bence kanat orta saha iyidir. 15 hafta diyor. 14, 15. Hepsi 15 diyor. Bir de pozisyon şeyini yapsak. Mesela bu sağa, bunu sol orta saha yapsak nasıl oluyor? 2 hafta diyor. Bayağı bir şeyi artar mı? Tekrar oradan sonra sağa çevirsek nasıl oluyor? Öyle bir şey var mı? Mesela bir sol orta saha yaptın, sonra tekrar sağa çevirdin. Bu oluyor mu? Sürekli hızlı gelişim için söylüyorum. Oluyorsa öyle de yapabiliriz ama ben şimdilik bunu şey yapacağım. Sadece gelişim vereceğim. Biraz bu böyle bir şeyde gelişsin. Kanat orta saha olarak dayanıklılığı falan dersin. Soğukkanlılık, top kontrolü. Tamam, güzel. Bunu sevdim ben. Pası biraz iyi olsun abi. Aynen. Hadi bakalım. Şimdi peki mali durum ne alemde? O önemli şu anda. Transfer bütçesi kalmadı. Hatta ekside miyiz? Oy, transfer bütçesi kalmadı. Şu anda sıfırız. Ne olacak böyle? Hiçbir fikrim yok. Acilen o oyuncuların falan satılması lazım. Bakalım o durumlar neymiş transfer listesinde. Bu Alanya Spor'dan teklif vardı. Bunlara teklif şimdilik yok. Buna zamanında gelmişti. Keşke kabul etseydik. Tamam, devam. Maçımız var. Maçımız var bu arada. Bunu direkt hızlı simüle ediyorum. Hadi bakalım ne oluyor. 1-1. Tamam, berabere. Daha yenilmedik. Ligde daha yenilmedik. Kötü gitmiyoruz. Zaten şeyin beklentisi, takımın beklentisi, kulübün beklentisi şeyi orta sıralarda bitirmemiz. Ofise bir şey gelmiş. Güzel. Güzel. 1400 transfer bütçemize eklendi. Çok iyi. Tamam. Hemen bir mali duruma bakalım. Tamamdır. 1.36 transfer bütçemiz var. Maaş bütçemiz zaten artıda şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Yönetim beklentilerine de şuradan bir bakalım. Şu anda 83'üm. En son 82 idim. Championship'i orta sıralarda bitir. Tamam. Altyapı. Bunlar zaten seri yap diyor. Tamam. Emirates FA Cup'ta son 32'ye kal diyor. Ona biz katılabiliyor muyuz? FA Cup'a katılıyoruz aynen. Tamam. Güzel. Devam. Şu anda kaçıncıyız? Hala 6.'yız. Devam. Şimdi Watford'la bir maçımız var.
Dane Scarlett hakkında nihai raporumu size yolladın. Evet. Yani 16 yaşında, hızlanması fena değil. Onun dışında çok bir şey yok. Alıp kiralayabilir miyiz? 1.600 bence şu anda gerek yok. Bence gerek yok şu anda. Bizim bir orta saha lazım abi. Bize bir orta saha lazım. Watford ikinci bu arada. Watford maçını yine hızlı simüle edelim. Hadi oğlum yeneriz lan. Vallahi yeneriz be. Berabere, yine berabere. İstatistiklerde de çok kötü değilmişiz. Çok şey geçiyor zaten maçlar ya. Hep böyle bir beraberlik şeyine doğru gidiyor. Ligde 7. sıraya geriledik. Maç kazanmamız lazım. Oyuncu sohbeti. Hocam böyle bir konuşma yapacağımı üzgünüm. Ancak sözleşmem bitmek üzere ve geleceğim için en iyisini düşünmem gerekiyor. Hiçbir gelişme olmuyor. Bu nedenle başka bir kulüp arasa. Oğlum tamam. Ben zaten bunu şeye koydum. Satılığa koydum. Böyle hissettiğin için üzgünüm dedik. Yanlış bir şey dedik galiba. Evet, 19. Swansea City ile bir maçımız var. Artık bunu kazanmamız gerekiyor. Bu arada Prince çok mu yorgun, bana mı öyle geliyor? Prince sanki çok yorgun. Aynen. Bunu şey yapalım. Yerine Kelman girsin. Onun dışında Chair yerine de Thomas mı girsin? Bir tane orta sahaya ihtiyacımız var bizim ya. Hiç şeyde oyuncumuz yok. Aynen, bir tane orta sahaya ihtiyacımız var. Hızlı simüle edelim hemen. Galibiyet bekliyorum. Kendi sahamızdayız. Yani koyup geçmemiz lazım ama beyler böyle olmaz. 4'te 60'ız, 21'deymişiz, bir de 63'teymişiz. Maç biz daha iyiyiz ama yenilmişiz. Olabilir. Tamam, böyle şeyler olur. İlk yenilgimizi aldık. Şu anda kaçıncı sıraya geriledik acaba? 9. sıradayız şu anda. Bu ne? Ha, transferin son günü. Abi bir şey yapsak mı acaba ya? Bir bedelsiz bir orta saha bulmamız lazım. Bir de santrafor falan yani koparabilirsek güzel olur. Şöyle bir şimdi serbest olsun. Serbest. Orta saha MO. Tamam, bir ara bakalım. Tamam, şunu alalım. 27 yaşında. Fena bir orta saha değil en azından. Serbest. Sol ayak 1.89. Eşit dağılmış statlar en sevdiğim. 27 yaşında abi, mantıklı. Alalım.
Bunu transfer merkezinde listele diyelim. Bir tane de santrafor mu baksak? Bir de santrafor bakalım. Yani çok hoşuma giden santraforlar yok. Bunlar biraz dandik. Şöyle OF baksak. Yok. Yine çıkmadı. Tamam, artık yani bitiyor zaten. Son 10 saat. Şunu hemen bir almaya çalışalım. Bu muydu? Evet. Orta saha. Bulgaristan. Hemen teklif yapalım. Menajeriyle gelmiyor herhalde. Direkt oyuncuyla mı geliyor? Aynen. Direkt oyuncuyla geliyor. Tamam. Tamam. Önemli. 3 yıllık. Tamam, 3 yıl kabul edilebilir. Daha 27 yaşında nasıl olsa. Ben daha da arttırmak isterim onu eğer sizin için de uyarsa. Şunu bir 4 yapsak mesela. Nasıl olur? Tamam, o zaman 3250 yapıyoruz. Tamam. Para meselesine gelelim. Maaş. Bu adam maaş 10.000 ver abi. 10.000 iyidir buna, fazla bile. Adam olana çok bile. Makul, aynen. Daha az bile verebilirdik bu arada ya. Tamam, o da geldi. Güzel. Şimdi onu da hemen kadroya alalım. Bayağı bir transfer. Buta iyi oldu. Buta çok iyi oldu vallahi, ben açık söyleyeyim. Buta tertemiz oldu. Prince'i hemen buraya alalım. Dinlenmiş. Yeni orta sahamız. Bunu kimin yerine alalım? Şu Thomas'ın yerine alalım. Thomas'ın yaşı kaç? 23. Gelişmeye açık bir oyuncu ama şöyle Chair yerine koyalım. Buna hemen bir şey de atayalım. Gelişim planı. Biraz hızını arttırmak istiyorum ama hızı artmıyor işte artık. Bu saatten sonra hızı artmıyor, evet. O zaman buna top kazanan orta saha gibi düşünelim biz bu adamın. Dayanıklılık artsın, reaksiyon artsın, müdahale falan artsın. Yani en mantıklısı bu görünüyor çünkü. Diğerlerinde pek bir şey artmıyor. Bir de bu görünüyor. Oyun kurucu. Tamam, biz buna top kazanan orta saha yapalım. Pası falan artsın biraz, reaksiyon artsın. Daha iyidir. Bir de bu diğerlerinin herhalde şeyi bitiyor ya. Mesela buna bir şey vermişiz. Bunun ne kadarı var? 8 haftası var daha. Ha, burada da zaten ilerlemesini görüyormuşuz. Bu bitenler gösteriyor galiba, evet. Ha, bu sağ bekti, sağ şey olmuş, tamam. Bunlara şimdi bir de ekstra gelişim planı verelim o zaman. Bunlar boş durmasın. Ha, bu pozisyon değiştir mi diyeceğiz bir de.
Ha, şimdi adam sağ bek oldu. Tamam, o tik oluyor, bir de bizim dememiz gerekiyor. Tamam. Tamam. Çözdüm. Çözdüm. Bu 26 yaşında. Bu kimdi? Kane daha. Bu bizim zaten bekimiz şu anda. Buna ne yapalım biz? Şu hoşuma gitti bak. Defansif açık beki. Defansif çalışma oranını da biraz arttırırız. Ama bu biraz hücumcu bir bek. Ama defansı yok ya abi. Yani, tamam hücumcu, hücumu da yok. Ben buna defans açık bekini vereceğim ya. Tamam, buna biz defansif açık beki verelim. Bunu bir çalışsın dursun 4 hafta. Bir de aynen bu da tamam olmuştu. Bunu da değiştirelim. O zaman o sol kanat sağ kanatlar da şey oldu. Ha, bu değişti şu anda, tamam. Üçgen yapınca oradan değişti. Kakay çok iyi oyuncu olacak ya. Ben inanıyorum. 23 yaşında. Şimdi buna ne verelim biz? Bu da ofansif. Bir tanesi de o zaman ofansif mi olsun? Beceri hareketini arttıran yok mu? Beceri hareketini arttıran yok. O zaman bu da defansif açık beki olsun. Biraz fizik falan lazım çünkü. Tamam, ikisi de aynı stille devam etsin. Başka o zaman burada şeyler de vardı. Bizim mesela bu Owens. Bunu da değiştir. Tamam, buna da o zaman bir gelişim planı yapacağız. Ha, sol bekimiz var, tamam. Buna da hemen bir şeyler verelim. 23 yaşında Finlandiyalı. Bunun orta orta. Bunun ne olduğu belli değil. O zaman bunun bari defansif çalışma oranını yükseltelim. Bence defansif açık beki gayet iyidir. Tamam. Bu defansif açık beki gelişimini sevdim ben. Başka var mı? Yok, tamam. Bunlar bitince zaten herhalde bana haber gelecek. Öyle demiştiniz. Bunu da çözdüm. Bu zaten hiç artmıyor artık. Böyle şey olanlar, saat gibi bir şey olanlar artmıyor. Tamam, başka da bir şey yok. Devam. Saat başı ilerliyor. Ha, bunu böyle geçelim ki bize teklifler gelebilir. Tamam. Hah, Lumley için. Tamam, tamam, çok güzel. Toronto kulübü. Amerikanları biraz şey yapalım. Biraz bir görüşme yapalım. Biraz yükseltmeye çalışalım. 1.600 yap. 1.700 yap. Tamam. Teklif yap. Tamam kardeşim. 1.350 olsun. Seni kırmıyorum. Zaten takımda düşünmediğim bir oyuncu. Devam yine. Son saatlere giriyoruz artık. Yine bir teklif geldi galiba.
Prince için 7.700. Başakşehir. Medipol Başakşehir Kian Prince'i almak istiyor. Tabii ki hayır. Tabii ki hayır yani. Reddet. Prince'i alamayacağız. Bir gün bunu şey aşağı gitmeyecek de kabul edeceğim diye çok korkuyorum. Devam. Bu saatler biraz hareketli geçiyor. Yine bir transfer teklifi var. Lumley satıldı. Çok güzel. Tamam. Geri. Devam. Evet, transfer sezonunda son bir saat ve ofiste iki tane şey var. Bakalım. Neymiş acaba onlar? Transferde son gün geçti. Gençler kadrosu aylık raporu. Tamam. Bakalım bir. Bunlar artıyor. Yavaş yavaş artıyor. Bunlara biz bir gelişim planı yapalım bence ya. Tamam, bunlar zaten bana raporu gelir. Güzel, FIFA 22'de de bu şeyi yapmayı düşünüyorum ya. Ben hoşuma gitti. Yani oynamadığım için hoşuma gitmiş olabilir ama daha iyi oyuncular olunca tabii daha zevkli olacak efsanevi mod. Bir de arkadaşlar bir şey soracağım. Şimdi ben bu kaleci mağlubiyeti de A yaptım. Bu kaleci mağlubiyet oyundaki mesela oyuncular Okereke, Prince, Kelman, Chair. Sadece bu oyuncuların mı o özelliği artıyor? Yani o antrenman neyi arttırıyorsa işte, yoksa bütün takımın mı artıyor? Yani ben bunlarla yaptığım için sadece bunlar mı artıyor, yoksa bu kaleciyi mağlup et antrenmanı bütün takıma da yansıyor mu? Onu öğrenmek istiyorum. Yoksa hani eğer öbür türlüyse bütün oyuncuları oynatacak şekilde antrenman programı yapacağım. Yani aynı oyuncular sürekli şey olmasın. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Yeni Zelanda takımının başına geçmeyi düşünüp düşünmediğinizi ve serbestlik durumunuzu öğrenmek istiyoruz. Abi Yeni Zelanda olmaz. Olmaz yani. Teklifi reddet. Teşekkür ederim. Evet, şimdi 24. Bristol City'ye karşı oynayacağız. Artık lütfen maç kazanalım. Kadroyu kim abi o? Kim var kadroyu alınamayacak? Ha, bu mu çıktı? Bunun neyi var? Bir dakika, bir dakika. Bu yeni transferi biz oynatamıyoruz herhalde. Ama niye? Üzerinde şey var. Niye peki uygun değil bu? Bunun hakkında beni bilgilendirebilecek biri var mı? Bu ne demek istiyor acaba burada ya? Vallahi ben anlayamadım arkadaşlar. Siz bana yardımcı olursanız bu konu hakkında. Ben çözemedim. Niye bu Bulgaristan çalışma izni falan mı o ayağı, ne bu, ben anlayamadım. Ama bu adam boşuna mı almış olduk yani?
Thomas'ı koyalım yine. Yapacak bir şey yok. Evet diyelim. Şu maçı hemen hızlı simüle et. Yenelim artık. Oğlum biz niye sürekli yeniliyoruz ya? Bir şey yanlış mı yapıyoruz? İyi de oynuyoruz. Allah Allah. Beyler bu düzen böyle gitmez. Ben size söyleyeyim. Arka arkaya mağlubiyet almaya başladık. Şurada bir lig maçımız daha var. Onu da yapalım. Ondan sonra bu bölümü bitirelim. Evet. 5. Nottingham Forest'le lig maçımız var. Ya bunu artık kazanabilir miyiz çocuklar? Lütfen. Hadi hepiniz iyisiniz. Knockaert var sağ orta sahada. Tanıyoruz. Hadi. Güzel bir galibiyet. Artık mağlubiyeti kaldıramayız. Heh, sonunda ya. Biz gidip sonunculara yeniliyoruz. Anlamadım. 5.'yi yeniyoruz. Güzel. Bu galibiyet iyi oldu. Şu anda ligde kaçıncıyız? 10.'yuz. Şöyle bir bakalım. 8 maç, 3 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetimiz var. Bir dahaki maçımız iç sahada Brentford'la. Bakalım bir kaçıncıymış. Ona göre bu maçı da oynayıp bitirebiliriz. Brentford 13. Tamam, gidelim abi, gidelim. Bu maçı yapalım. Brentford'la maçımız geldi. 13. Brentford ligde. Hemen bir takımda bir değişiklik yok zaten. Güzel. Vlog da 70 olmuş. Güzel. Hızlı simüle et deyip galibiyetimizi alıp gidelim. Galibiyet. Başka çaresi yok. Güzel. Tertemiz. Chair 2 golde Chair atmış. Harika. Harika. Zaten maçlarda genel olarak şut fırsat hep bizde. Toplu oynama da bizde. Gayet iyi. Tamam, o zaman bu bölümde bitirelim. Şu anda kaçıncıyız? Beşinciyiz bu arada. Çok iyi. Güzel. Güzel. Beşinciyiz. Şöyle bir tabloya bakalım. Beşinciliğe yerleştik. Maç eksiği falan olanlar var ama onlar bizi ilgilendirmiyor. Güzel. Şu anda 15 puanla 5.yiz. Önümüzdeki maç kimle? Rotterdam mı? Aynen, Rotterdam United. Yenmemiz gereken bir maç. Bakalım. İyi gidiyoruz. Kötü gitmiyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.